Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden Foryo, akis, akis ve Foryo'yu değiştirmek. Şimdi baştan e, yapmaya e, baştan çekimde yapayım dedim. Tek başıma yapamadığım için sizlerle paylaşmak istedim. Bunun şekli bu şekil. Şimdi akisi ile Foryo'yu değiştirme sebebim, yani sadece Foryo'yla daha önce Foryo değiştirdim. Timken bilgiye taktım. O da bozuldu bu. Sonradan tahmin ettim bu akis bozuk. Akisin bozukluğunu da şuradan şöyle görebilirsiniz. Yani ne kadar kaliteli bilye taksanız da tekrardan bozulacağını düşünüyorum. Ben de akisle e, Foryo'yu, bilyaları beraber aldım. Söküm aşamasında bunun duruş şekli bu şekilde zaten. Arka tarafta dört tane vidası var. Burada gördüğü gibi. Ama buradan sökülmez vidalar. Buradaki vidalar e, honikli olduğu için şöyle göstereyim. Yani ön taraftan bunun darbeliyle sökmeye çalışmayın. Çünkü bu honikler şunun arasına geçiyor. Arkasında böyle bir şey var. Arkadan sökülüyor bunlar. Şu somunlardan arkadan sökülüyor. on dört tutuyor. Şimdi bunu sökebilmek için de şu şekil, bu, bu şekil. Ee, şurada bir tane şey var. Halat var. Zaten onu görürsünüz, çıkarırsınız. Bir tane pimi var. Bir tane de şeyi de sökmek zorundasınız. Şu rekoru. Ee, şey rekorunu. Hidrolik rekorunu. Bunu sökebilmek için de e, arkadan şöyle on dört. Şu iki tane üstteki vida üstten tutuluyor. Şu şekil tutulabiliyor. Arkadan makineyle veyahut da el yordamıyla sökebilirsiniz. Ama şunun bir tanesi de buradan şu delikleri var. Şöyle gösterebilirsem. Şurada ve şurada, umarım görünüyor da şurada delikleri var. Bu deliğin bir tanesini sökebiliyorsunuz ama bu deliği sökemiyorsunuz. Bu deliği de sökebilmek için şu akisi şey amort pardon amortisörü buradan çıkarmanız gerekiyor. Onun da bir tane vidası var. Altına böyle kirikoyla desteklerseniz bu vidayı söktükten sonra zaten amortisör boşa çıkıyor. Bu da oynar olduğu için ben şu anda kiriko koydum. Bu aşağı yukarı oynuyor. Bunu sağa sola oynataraktan o öteki sökülmeyen vidayı da sökebiliyorsunuz. Böyle paylaşmak istedim. Elinden biraz gelenler, yapmak isteyenler, benim gibi e, baktığımda fazla bir şey de göremedim. E, internette videolarda da göremedim. Böyle paylaşma ihtiyacı duydum. Bunu söktükten sonra şunu da ilave edeyim. Bunu söktükten sonra zaten bu komple bu şekilde eline geliyor ama E, vidalar bu şekil. Yani oturum şekli bu şekil vidaların. Şöyle göstereyim. Bu şekil ama çakılı bir şekilde. Böyle geldikten sonra bu bu şekil eline, elinize geliyor. Vidalar çakılı bir şekilde bak. Vidalar çakılı bir şekilde elinize geliyor. Bu vidaları da sökebilmek için şöyle elimle gösterirsem bunlar çakılı olduğunu düşünün sonuna kadar. Buradan e, şu tepeden tek elimle ancak bu kadar tek, şuradan tepeden vuraraktan bunları şu e, frezelerden aşağı doğru sökmeniz gerekiyor. Ki yenisini takabilecek, takabilirsiniz. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. E, elinden gelmek isteyen, yapmak isteyen. Ben şöyle e, hem buradan destekledim güvenlik amaçlı, hem tekeri koydum elinize düşmesini engellemek için. Ön tekerlere, ön ve arkalara yine koruyucu ve öteki tekerlere taş koydum. Vites attım. Birinci viteste durdu. Bunu sökebilmek için de işte şeyleri, kampanayı sökebilmek için e, el freni boşalttım, boşalması lazım. Böyle güvende, güvenlikli alaraktan sökerseniz hem e, sağlığınız için e, olası bir kazayı önlemiş de olursunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Teşekkür ediyorum.